Levent'te açtığı akademi şubesiyle ağız ve diş sağlığı merkezi sayısını 6'ya çıkaran Dentistanbul, Türkiye'de ilk defa başlatılan evde ağız ve diş sağlığı hizmetini hayata geçirdi.
Özel Dentistanbul Ağız ve Diş Sağlığı Merkezi adı altında kurulan merkez, Türkiye'nin ilk diş hastanesi unvanını alarak ağız ve diş sağlığı alanında hastalarına yüksek kalitede hizmet imkanı sunmaya devam ediyor.
Pack up your clothes after the meal.
Dünyada Türkiye teknolojiyi çok yakından takip eden, gerçekten de aynı, hatta belki daha da üzerine çıkmış olan bir ülke teknolojik anlamda. Aynı zamanda Türkiye'de fiyat anlamında da teknolojisini kesinlikle düşürmeden fiyatını aşağılara çekerek hizmet veren bir ülke. Onun için cazibe bir merkezi haline gelmiş durumda. Hastaların Türkiye'yi tercih etmesindeki sebeplerin başında öncelikle fiyat. Sonrasındaki sorguladıkları teknoloji. Yani fiyat olarak tabii ki Türkiye'de uygun bir fiyata bu hizmeti alabilirim mantığı var ama gerçekten iyi bir teknolojiyi alabilir miyiz sorusu geliyor bunun ardından. Bunu da gerçekten hizmetinin alındığını duyduğunda hasta kesinlikle Türkiye'yi tercih ediyor. Çünkü hem tatilini yapıyor, hem tedavisini yaptırıyor, hem de gerçekten memnun kalarak tedavisinin sonucunu memnuniyetle aldığında mutlu bir şekilde ülkesine dönüyor.
Geçtiğimiz aylarda yeni akademi binası Ağız ve Diş Sağlığı Merkezi'nin açılışını gerçekleştiren Dentistanbul Akademi, siyaset ve spor dünyasından ünlü isimlerin katılımıyla açılış gerçekleştirdi.
Pack up your clothes after the meal.
Evde bakım projesi Türkiye'de aslında dünyada çok eskiden hizmete sokulmuş bir projeydi. Ama Türkiye'de bunu ilk yine Dentistanbul şu anda hizmet vermeye başladı. Bununla ilgili bir mobil ünit, yani hastanın koltuğu ve tedavisinin yapıldığı cihazların olan ünit adıyla bilinen bir cihaz var. Bu hekim, hekim yardımcısı, sağlık personeli ve o ekibi taşıyan sürücüyle birlikte hastanın evine gidiliyor. Hastanın evinde yattığı yatağında tam bir muayenehane şekline dönüştürülerek hizmet vermeye başlanıyor. Bunu da gerçekten çok iyi bir şekilde yaptığımıza inanıyoruz. Bunu da hatta yine geliştiriyoruz, devam ediyoruz. Bununla ilgili iki tane ekip çalışıyor şu anda İstanbul'da. Tümüne ulaşmaya çalışıyoruz. Tüm lokasyonlarımızda da yaklaşık günde 3 veya 4 hasta talebi alıyoruz şu anda da. 2014'te Dentistanbul'un toplamda 14 noktaya hizmet veren bir kuruluş haline gelmesini arzu ediyoruz. Bu 14'ü franchise'ler, yurt dışı ve İstanbul'da dahil olmak üzere yatırımlarımızı toplamda 14'e ulaştırmayı hedefliyoruz.
Tatil ve gezi rehberiniz Gezinet'in sunduğu Reel Sektör devam edecek.